Herkese merhaba. Bugün sizlerle patates köftesi tarifi paylaşacağım. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz maydanoz, yeşil soğan, patates, sarımsak, yumurta, galeta unu, salça ve baharat olarak karabiber, pul biber ve tuza ihtiyacımız olacak. Şimdi tarifimize başlayabiliriz. Tarifimizde 4 büyük boy patates kullanıyoruz. Bunları tenceremize alarak haşlayacağız. Patateslerimiz haşlanırken biz de yeşilliklerimizi doğrayacağız. Tarifimizde yarım demet kadar maydanoz, 5-6 dalda yeşil soğan kullanıyoruz. Şimdi bunları doğrayalım. Patateslerimiz haşlandı. Şimdi bu şekilde derin kabımıza alarak çatal yardımıyla eziyoruz. Patateslerimizi güzelce ezdikten sonra soğuması için biraz bekleteceğiz. Patateslerimiz soğuduktan sonra içerisine öncelikle yeşilliklerimizi ilave edelim. Ardından bir yemek kaşığı ölçüsündeki domates ve biber salçamız, baharatlarımız da bir yemek kaşığı ölçüsünde pul biberimiz, bir yemek kaşığı ölçüsünde tuzumuz ve bir tatlı kaşığı ölçüsünde de karabiberimiz var. Onları da ilave ediyorum. 3 diş sarımsağımız var. Şimdi bunları karıştırıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş önce karıştıralım, ardından yoğurmaya başlayacağız. Karabiberimizi biraz fazla tuttuk tarifimizde çünkü patatese çok yakışıyor. Şimdi yoğurmaya başlayabiliriz. Tüm malzemelerimizi güzelce yoğurduk, harmanladık. Şimdi şekillerini vermeye başlıyoruz köftelerimizin. Dilerseniz yuvarlak, dilerseniz de köfte şeklinde yapabilirsiniz. Biz köfte şeklini vereceğiz.
Köftelerimize şekillerini verdikten sonra şimdi kızartmaya başlayabiliriz. Köftelerimizi kızartmaya başladık. Öncelikle yumurtaya, ardından da galeta ununa bulayarak tavamıza alıyoruz. Köftelerimiz kızarmaya başladı. Köftemizin her iki tarafı da güzelce kızardıktan sonra tavamızdan alıyoruz. Köftelerimizi güzelce kızarttık. Her iki tarafı da güzelce kızardıktan sonra tabaklara aldık. Şimdi afiyetle yemenin zamanı. Umarım sizler de denersiniz ve beğenirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.